Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Şualar Mecmuası sayfa altı yüz yetmiş iki, on beşinci şua. Risale-i Nur nadir ve Risale-i Nur ve tercümanı ve ne mahiyettedirler? Risale-i Nur nedir ve Risale-i Nur ve tercümanı ne mahiyettedirler diye bir takrizname. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Çok sevgili, çok mübarek, çok kıymetdar, çok müşfik Üstadımız Efendimiz Hazretlerine. Evet, Bediüzzaman Hazretlerine talebelerinin yazdığı mektup. Ey irade-i cüz'iyesini tamamıyla terk edip, cüz'i irademi dahi terk edip Cenab-ı Hakk'ın külli iradesine teslim ediyorum diyor Üstad bir yerde. Bu mahiyette çok önemli. Ey irade-i cüz'iyesini tamamıyla terk edip, her umurunu irade-i Rabbani'ye bırakan ve her zahiri musibet ve sıkıntıda kaderi ilahinin merhamet ve hikmetini görüp kemali tevekkül ve teslimiyetle Allah'a güvenip teslim olmakla o cilve-i Rabbani'nin dahi netayicini sabır ile bekleyen muhterem üstad. Bazı yerlerde ehli imanın nokta-i istinadının yıkılmaya başladığı ve bir kısım esbab ve neşriyat imanın erkanına karşı muhalif cephe alıp Allah'ı inkar eden insanlar alenen ve tefahurla övünerek, övünerek dolaştığı ve Kur'an'ın evamirine muhalif hareket etmeke, manevi kuvvetlere inanmamak icat ve tasnih hakkını şuursuz, kör, sağır tabiata vermek bir şiar medeniyet ve irfan ve münevverlik telakki edildi. Yürekler titreten şu dehşetli asırda Kur'an'ın bu bir mucize-i manevisi olan Risale-i Nur'u telif ederek muzdarip ve iman av hayatına muhtaç pek çok biçare gönüllere pan zehir hükmünde olan davaları, devalarını, ilaçlarını vererek onlara saadet-i ebediyeyi müjdeleyen ve davalarını gayet katı bürhan ve hüccetlerle ispat eden hakikat cadde-i kübrasına kutsi ve muazzez rehberimiz ve es-sebebi kel fail sırrıyla Risale-i Nur ile imanlarını kurtaran yüz binler nur talebesinin hasenatının bir misli defter ameline geçen fazilet meab Efendimiz aynen biz de katılıyoruz. Nasıl ki Cenab-ı Hak deniz hapsinin sıkıntılarını hiçe indirecek derecede şifa bahşi olan meyve risalesini orada ihsan etmiş ve gülün çiçeğindeki gaysirin raihası kokusu dikenin acısını hiçe bıraktığı gibi Fani sıkıntılarınızı izale etmişti. Aynen öyle de. Yine Kerim olan Rahim-i Zülcemal Hazretleri, Denizli'nin hapsinin bir aylık sıkıntısına bir günlük maddi ızdıraba mukabil gelen bu Afyon hapishanesinde siz sevgili üstadımız eliyle tiryak ve panzehir hükmünde tevhid, tahmid, istiane ve istihane ve Risalet-i Muhammediye Aleyhisselam tasdik ve muazzam hüccetlerini ihsan etmiş bulunuyor. Okumak ve yazmayı Risale-i Nur'un feyziyle öğrenen çok kusurlu talebeleriniz bizler, bu küçük Risale-i çam çekirdeğinin koca çam ağacının fihristesi, programın içinde sakladığı misüllü, hem Risale-i Nur'un hakkaniyetinin katı bir hücceti, hem bir nevi hülasatıl hülasası olarak telakki ettik. Fezailini tariften aciz bulunduğumuz fakat okuması ruhumuza pek büyük bir inşiraha vesile olan ve maddi elemlerimizi sürura, kolaylığa kalbeden dönüştüren ve iman bahçesinden hadsiz meyveler getiren bu üç küçük risaleden birisi, zamanımızdaki mevcudu küfür, dalalet, imansızlık, tabiat karanlıklarını dağıtacak ve izale edecek on bir hücceti tevhidi, ikincisi, Risale-i Nur'un bütün muvazenelerinin menba kaynağı ve esası ve üstadı içinde bulunan Fatiha-i Şerife'nin iman ve kutsi hüccetlerine havi bir şirin tefsirini. Üçüncüsü yine Afyon Medrese-i Yusufiyesi'nde hapishanede siz sevgili üstadımızın kalbi mübareklerine hutur eden Risaleti Muhammediye Aleyhisselam dair kısmının gayet parlak ve tam bir itminan temin eden bir mükemmel tercümesini beyan buyuruyordu. Hiçbir cihette hiçbir şeye liyakatımız olmayan bizler, bütün kuvvetimizle neşrine çalışacağımız bu mahiyetteki eserlerinizi aldık. Cenab-ı Hakk'a şükür ederek, Ya Erhamer Rahimin, Üstadımızdan ebediyen razı ol diye dua ettik. Amin. Biz de dua ediyoruz. Ya Rabbel Alemin, Üstadımızdan ebediyen razı ol. Amin. El-Bâgî, Huvel-Bâgî, Risale-i Nur talebeleri namına Zübeyir Ceylan Sungur İbrahim. Allah cümle üstadın talebelerinden de razı olsun. El-Hutbetü Şamiye namındaki Arabi dersin tercümesinin mukaddimesidir. Ön söz mahiyetinde. Şam'da verilen hutbeye dair.
Bismihi subhanehu ve immi şeyin yesabbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim, kırk sene evvel Şam'daki Camiül Emevi'de, Emevi Camisi'nde, Şam ulemasının alimlerinin ısrarıyla on bir adama yakın içinde yüz ehli ilim bulunan azim cemaate verilen bu Arabi ders risalesindeki hakikatleri bir hissi kablel vuku ile eski Said hissetmiş. Kemal-i katiyetle müjdeler vermiş ve pek yakın zamanda o hakikatler görünecek zannetmiş. Halbuki iki harbi umum ve yirmi beş sene bir istibdad-ı mutlaka o hissi kablel vuku'nun kırk sene tehirine sebep olmuş ve şimdi o zaman da verdikleri haber aynen tezahürleri alem İslamiyet'te başlamış. Demek bu pek ehemmiyetli ders zamanı geçmiş eski bir hutbe değil, belki doğrudan doğruya bin üç yüz yirmi yediye bedel bin üç yüz yetmiş birde Cami-i Emevi yerine Alem-i İslam Camii'nde üç yüz yetmiş milyon bir cemaate hakikatli ve taze bir dersi içtimai ve İslamidir diye tercümesini neşretmek münasip görürseniz neşredersiniz. Gayet mühim bir suale verilen çok ehemmiyetli bir cevap burada yazmam münasebet geldi. Çünkü kırk sene evvel eski Said o dersinde bir hissi kablel vuku ile Risale-i Nur'un harika derslerini ve tesiratını görmüş gibi hissediyor. Onun için o sual cevabı yazacağız şöyle ki, çoklar tarafından hem bana hem bazı Nur kardeşlerime sual etmişler ve diyor, ediyorlar. Neden bu kadar muarızlara karşı, muannit filozoflara ve ehli dalaleti imansızlara mukabil Risale-i Nur mağlup olmuyor? Aslında çok güzel bir cevap. Milyonlar kıymetler hakiki kütüb-i imaniye, iman kitapları ve İslamiye'nin inkarlarına bir derece set çekmekle ve sefahet ve hayatı dünyanın lezzetleri çok büyük çare gençler ve insanları hakaiki imaniyeden mahrum bırakıyorlar. Halbuki en şiddetli hücum ve en gaddarane muamele ve en ziyade yalanlarla ve aleyhinde yapılan propagandalarla Risale-i Nur'u kırmak, insanları ondan ürkütmek ve vazgeçirmeye çalıştıkları halde hiçbir eserde görülmediği bir tarzda Risale-i Nur'un intişarı, hatta çoğu el yazması ile altı yüz bin nüsha Risalelerinden kemal iştiyak ile perde altında intişar etmesi ve dahil ve hariçte kemal iştiyak ile kendini okutturmasının hikmeti nedir, sebebi nedir diye bu mealde çok suallere karşı el cevap deriz ki, Burhan Hakim'in sırrı icazıyla, mucize tarzındaki sırrıyla Kur'an-ı Hakîm'in sırrı icazıyla hakiki bir tefsir olan Risale-i Nur, bu dünyada bir manevi cehennemi dalalette gösterdiği gibi, imansızlıkta gösterdiği gibi, imanda dahi bu dünyada manevi bir cennet bulunduğunu ispat ediyor. Ve günahların ve fenalıkların ve haram lezzetlerin içinde manevi elim elemleri gösterip, hasenat ve güzel hasletlerde ve hakaiki şeriatın amelinde cennet lezzeti gibi manevi lezzetler bulunduğunu ispat ediyor. Sefahet ehlini ve dalalete düşenleri o cihetle aklı başında olanlarını kurtarıyor. Çünkü bu zamanda iki dehşetli hal var. Birincisi, akıbeti görmeyen bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzetlere tercih eden, hissiyatı insaniye akıl ve fikre galip ettiğinden ehli sefaheti sefahetten kurtarmanın çare yeganesi aynı lezzetin elemi gösterip hissini mağlup etmektir ve يَسَتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا ayetinin işaretiyle bu zamanda ahiretin elmas gibi nimetlerini, lezzetlerini bildiği halde dünyevi kırılacak şişe parçalarını onlara tercih etmek, ehli iman iken ehli dalalete ve o hubbu dünya ve o sır için tabi olmak tehlikesinden kurtarmanın çare yeganesi, dünyada dahi cehennem azabı gibi elemleri göstermekte olur ki, Risale-i Nur o meslekten gidiyor. Yoksa bu zamanda küfrü mutlakın ve fenden gelen dalaletin ve sefahetteki tiryakiliğin inadı karşısında Cenab-ı Hakk'ı tanıttırdıktan sonra ve cehennemin vücudunu ispat ile ve onun azabıyla insanları fenaktan, seyyiattan vazgeçirmek yoluyla ondan belki de yirmiden birisi ders alabilir. Ders aldıktan sonra da Cenab-ı Hak Gafur-u Rahim'dir. Hem cehennem pek uzaktır diye yine sefahetine devam edebilir. Kalbi, ruhu hissiyatına mağlup olur. İşte Risale-i Nur ekser muvazeneleriyle küfür ve dalaletin dünyevi, dünyadaki elim ve ürkütücü neticelerini göstermekte en muannit ve nefisperest insanlar dahi o menhus gayrimeşru lezzetlerden ve sefahetlerden bir nefret verip aklı başında olanları tövbeye sevk eder. O muvazenelerden altıncı, yedinci, sekizinci sözlerdeki kısa muvazeneler ve otuz ikinci sözün üçüncü mevkifindeki uzun muvazene en sefih ve dalalette, imansızlıkta giden adamı da ürkütüyor, dersini kabul ettiriyor. Mesela Ayet-i Nur'da seyahat-ı hayaliye ile hakikat olarak gördüğüm vaziyetleri gayet kısa işaret, kısaca işaret edeceğiz. Tafsirini isteyen sikke-i gaybiyenin ahirine baksın. Ez cümle o seyahat-ı hayaliyede rızka muhtaç hayvanat alemini gördüğüm vakit maddi felsefeyle baktım, hadsiz ihtiyacat ve şiddetli açlıklarıyla beraber zaaf ve acizleri o zihet alemini bana çok acıktı ve elim gösterdi. Ehli dalalet ve gafletin gözüyle baktığımdan feryat eyledim. Birden hikmeti Kur'aniye ve imanın dürbünü ile gördüm ki Rahman ismi Rezzak burcunda parlak bir güneş gibi Tulu etti. O aç biçare zihet alemini rahmet ışığıyla yazıl, yaz, yaldızladı. Sonra hayvanat alemi içinde yavruların zaaf, aciz ve ihtiyaç içinde çırpındıkları hazin, elim ve herkese rikkat ve acıma getirecek bir karanlık içinde eğer bir alemi, diğer bir alemi gördüm, ehli dalaletin nazarıyla baktığıma eyvah dedim. Birden iman bana bir gözlük verdi, gördüm ki Rahim ismi şefkat burcunda tulu etti. O kadar güzel ve şirin bir surette o acı alemi sevinçli aleme çevirip ışıklandırdı ki, şekva ve acımak ve hüzünden gelen gözyaşlarımı sevinç ve şükrün lezzetlerinden gelen deva, damlalara çevirdi. Sonra sinema perdesi gibi insan alemi bana göründü. Ehli dalaletin dürbünüyle baktım. O alemi o kadar karanlıklı ve dehşetli gördüm ki, kalbimin en derinliklerinden feryat ettim. Eyvah dedim. Çünkü insanlarda ebede uzanıp giden arzuları, emelleri ve kainatı ihata eden kuşatan tasavvurat ve efkarları, fikirleri ve ebedi beka ve saadet ebediye ve cenneti gayet ciddi isteyen himmetleri ve fıtri istidatları ve had konulmayan ve serbest bırakılan fıtri kuvveleri ve hadsiz maksatlara müteveccih yönelmiş ihtiyaçları ve zaaf aczileriyle beraber hücumlarına maruz, hücumlarına maruz kaldıkları hadsiz musibet ve adaları düşmanları ile beraber gayet kısa bir ömür ve gayet kısa bir ömür, her gün ve her saat ölüm endişesi altında gayet dağ dağlı bir hayat. Yaşamak için gayet perişan bir maişet içinde kalbe, vicdana en elim ve en müthiş halet olan mütemadi zeval ve firak belasını çekmek için de ehli gaflet için zulümat ebediye kapısı suretine görünen kabre ve mezaristana bakıyorlar. Birer birer ve taife taife o zulümat kuyusuna atılıyorlar gördüm. İşte bu insan alemini bu zulümat içinde gördüğüm anda kalp ve ruh ve aklımla beraber bütün letaif insaniyem, belki bütün zerrat-ı vücudum feryat ile ağlamaya hazırken birden Kur'an'dan gelen nur ve kuvveti iman ve o dalalet gözlüğünü kırdı, kafama bir göz verdi. Gördüm ki Cenab-ı Hakk'ın Adil ismi Hakim burcunda, Rahman ismi Kerim burcunda, Rahim ismi Gafur burcunda, yani manasına Bais ismi Varis burcundan, Muhyi ismi Muhsin burcunda, Rab ismi Malik burcundan birer güneş gibi tulu ettiler, kendilerini gösterdiler. O karanlıkta ve içinde çok elem, alemler bulunan insan aleminin umumunu birden ışıklandırdılar, şenlendirdiler. Cehennemi haletleri dağıtıp nurani ahiret aleminden pencereler açıp o perişan insan dünyasına nurlar serptiler. Zerrat-ı kainat adedince elhamdülillah, eşşükrülillah dedim. Ve aynen yakın gördüm ki imanda manevi bir cennet ve darete manevi bir cehennem bu dünyada da vardır, yakinen bildim. Sonra küre-i arzın alemi göründü. O seyahat hayalimde dine itaat etmeyen, Felsefenin karanlıklı kavanini ilmiyeleri hayalime dehşetli bir alem gösterdi. yetmiş defa top güllesinden daha süratli hareket ile yirmi beş bin sene mesafeyi bir senede gezip devreden ve her vakit dağılma ve parçalanma müsait kabil ve içi zelzeleli çok ihtiyar ve çok yaşlı küre arz içinde ve o dehşetli gemi üstünde kainatın hadsiz boşluğunda seyahat eden bir çare nevi insan vaziyeti bana pek vahşetli bir karanlık içinde göründü. Başım döndü, gözüm karardı. Felsefenin gözlüğünü yere vurdum, kırdım. Birden hikmeti Kur'an'ı ve imani ile ışıklanmış ve ışıklanmış bir göz ile baktım, gördüm ki Halik arz ve semavatın Kadir, Rahim, Ali, Kadir, Alim, Rab, Allah, Rabbü's semavatı vel arz ve Musahhir Şems vel Kamer isimleri rahmet, azamet, rububiyet burçlarına güneş gibi tulu ettiler. O karanlıkta vahşetli, dehşetli alemi öyle ışıklandırdılar ki, o halette benim imanlı gözüme küre arzı gayet muntazam, musahhar, hizmetkar, mükemmel, hoş emniyetli herkesin erzakı içinde bir seyahat gemisi ve tenezzüh ve keyif için, keyif ve ticaret için müheyya edilmiş ve ziruhları güneşin etrafında memleketi Rabbaniye'de gezdirmek ve yaz ve bahar ve güzün mahsulatını rızık isteyenlere getirmek için bir gemi, bir tayyare, bir şimendifer hükmünde gördüm. Küre arzın zerratı adedince elhamdülillah ala nimetil iman dedim. İşte bu kıyasen, buna kıyasen Risale-i Nur'da pek çok muvazeneler ispat edilmiştir ki ehli sefahet ve dalalet dünyada dahi bir manevi cehennem için azap çekerler ve ehli iman ve salahata namaz kılanlar dünya dahi bir manevi cennet içinde İslamiyet ve insaniyet midesiyle ve imanın tecelliyat ve cilveleriyle manevi bir cennet lezzetleri tadabilir, belki derece imanlarına göre istifade edebilirler. Fakat bu fırtınalı zamanı hissi iptal eden ve beşerin nazarını afaka harice dağıtan ve boğan cereyanlar, olaylar iptali his nevinden bir sersemlik vermiş. Ehli dalalet imansızlar manevi azabı mı, azabını muvakkaten geçici olarak tam hissedemiyor. Ehli hidayete dahi gaflet basıyor, hakiki lezzetini tam takdir edemiyor. Bu asırda ikinci dehşetli hal. Eski zamanda küfrü mutlak ve fenden gelen dalaletler, imansızlıklar ve küfrü inadden gelen temerrüt, inatçılık bu zamanda nispeten pek az idi fenden. Onun için eski İslam muhakkiklerinin dersleri, hüccetleri o zamanlarda tam kâfi olurdu. Küfrü meşkuku çabuk izale ederlerdi. Allah'a iman umumi olduğundan Allah'ı tanıttırmakla ve cehennem azabını ihtar etmekle çokları sefahetlerden, dalaletlerden vazgeçebilirlerdi, günahlardan. Şimdi ise eski zamanda bir memlekete bir kafir mutlak yerine şimdi bir kasabada yüz tane bulunabilir.
Eskide fen ve ilim ile dalalete girip inat ve temerrüd ile hakiki imana karşı çıkanla nispeten şimdi yüz derece ziyade olmuş. Bu mütemerrid inatçılar firavunluk derecesinde bir gurur ile ve dehşetli dalaletleriyle hakiki imaniyeye karşı muarız ettiklerinden elbette bunlara karşı atom bombası gibi bu dünyada onların temellerini parça parça edecek. Bir hakikati kutsiye lazımdır ki onların tecavüzatını haddaşmalarını durdursun ve bir kısmını imana getirsin. İşte Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükürler olsun ki bu zamanın tam yarasına tam bir tiryak olarak Kur'an Mucizül Beyan'ın bir mucize maneviyesi ve lemaatı bulunan Risale-i Nur pek çok muvazenelerde en dehşetli muannet inatçı mütemerritleri de Kur'an'ın elmas kılıncıyla kırıyor ve kainat zerreleri adedince vahdaniyet ilahiye ve imanın hakikatlarına hüccetleri, delilleri gösteriyor ki yirmi beş seneden beri en şiddetli hücumlara karşı mağlup olmayan galebe, olmayıp galebe etmiş ve ediyor. Evet, Risale-i Nur iman ve küfür muvazeneleri ve hidayet ve dalalet mukayeseleri, kıyaslamaları bu mezkur hakikatleri bilmüşahede ispat ediyor. Mesela yirmi ikinci sözün iki makamının bürhanlarına ve lemalarına ve otuz ikinci sözün birinci mektubuna ve otuzuncu mektubun pencerelerine ve Asa-yı Musa'nın, yani bu kitapların on bir hüccetine sair müvazeneler kıyas edilse ve dikkat edilse anlaşılır ki bu zamanda küfrü mutlakı ve mütemerrit dalaletin adını kıracak, parçalayacak Risale-i Nur'da tecelli eden hakikatı Kur'aniyedir. Kur'an hakikatlarıdır. İnşallah nasıl tılsımlar mecmuasına dinin mühim tılsımlarını ve hilkat alemin muammalarını keşfeden parçalar o mecmuada toplanmış kitapta, aynen öyle de ehli dalaletin imansızların dünya dahi cehennemlerini ve ehli hidayetin dünyada dahi lezaiz cennetlerini gösteren ve iman cennetin bir manevi çekirdeği ve küfür ise cehennem zakkumunun bir tohumu olduğunu gösteren nurun o gibi parçaları kısacık bir zamanda bir mecmuacık olarak yazılacak. İnşallah neşredecek. Sait Nursi. Allah evden razı olsun. Sayfa altı yüz seksende kaldık. Başka bir videoda devam edelim inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için. El Fatiha.